Hadi 8 yaşını geçtim.
Gözün dönen bir tipin var senin.
Sen 18 yaşında ne yaptın?
Vay anasını. Canlı yayın dedikleri demek ki bu.
Bana söyle ya. Sen ne yapıyordun 18 yaşında?
Ya geç bunu kardeşim ya.
19, 19, 19, 19,
Ayrıca konuşacağım. Beni dinle. Defol git. Aman bir de böyle bir çan çan çene.
20 yaşında ne yapıyordun?
<laughs> Ne yazık ki siz erkekler bize yol açmıyorsunuz.
21'inde ne yapıyordun? 22 yaşında ne yaptın sen?
Çarptı mı bir de yer çarpar ha.
23 yaşında ne yaptın?
Demek ki doğru bir şey seçemedin.
24, 25,
25 yaşında. E yani yuh.
26 yaşında ne yaptın?
Köpeklerin duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı.
27 yaşında ne yaptın?
Anneannem kızken güzeldi meselesine dönmesin iş yani.
Bu canlı yayın bir boka yaramıyor.
Çok vicdan azabı çekiyorum.
En iyisi gene cansız yayın.
Elimden geleni yaptım ama beceremedim. Haklı olmak değil, mutlu olmak önemli.